Herkese merhabalar. Gold Gamers'dan ben Oğuz. Bugün e, Cyberfoot'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hiç yeni mesaj yok. Mesaj at atın bana. Neyse. Matthew ve Michael Johnson. Ne? Bunu çıkartmıştık değil mi? Evet, okey. E, Matthew kırmızı kart cezalısı. Onun yerine kimi oynatabilirim? Bek. Zaten bir tane yok. Clay var. Ha, Zabaleta'yı oynatacağım. Zabaleta. Zabaleta. O zaman yedeklere Guidetti. Bir tane yedeğim boş. Oyuncum yetmiyor. Neyse. on yedi tane oyuncumuz var. Ee, oyuncu alsak iyi olur aslında ama neyse şimdilik dursun. Neyse maçı başlat diyelim. Evet, bir sıfır iki oldu. Yine e, yeniliyoruz. Hmm. Orta ağır. Maça devam et diyoruz. Zaten ilk yarıda bitti. Haydi. Evet, bir gol atabildik. En baştan beri taktiğimiz bu olsaymış zaten. Yenermişiz canım biz onu, ne olacak sanki. Neyse. Evet. Şimdi oyuncu satın almaya çalışacağım da param yok hani. Ee, istifa ediyorum ya. Harbi. İstifa ediyorum. Sizi ne? Ne? Karşı taraf ne? Ne yapmışım lan ben? Hayır, ben istifa ettim kardeşim. Wigan Athletic. Hemen bakıyorum sırasına Wigan'ın. Eğer güzel bir yerlerdeyse alabilirim Wigan'ı. Aslında çok kötü sayılmaz. Um, ama oyuncuları dandik. Hepsini reddet diyelim. Bir de bakalım kaç dakika olmuş videomuz. Daha var. Daha var. Hadi bakalım. Ee, Middlesbrough ikinci ligden. Yani birinci lig, ikinci lig fark etmez bana. Önemli olan sırası, yani yeri olsun. Ama ikinci ligdeyken on üçüncü bir takıma da gitmeyi düşünmüyorum açıkçası. Mümkünse birinci ligde oynasın ve iyi bir yerde olsun. Evet, Everton'la Wolves. Şimdi sıralamaya bir bakayım. Everton, Wolves on dördüncü. Everton on altıncı. Yok. Kalsın.
Evet. Haydi. Haydi bir tekle. Oo! Show show show. Tottenham kaçıncı ki? Yani Tot Oha lan! Tottenham altına sıçmış. West Ham, Brigham ve Preston. West Ham. West Ham. Burada Brigham. Brigham. Preston onuncu. Diğer ikinci ligde. Şunların bir kadrosuna bakmak istiyorum. Da Tottenham'ı aslında almak istiyorum ama çok da düşük. Yani çok kötü. Yani yok ya, reddeteyim. En iyisi İngiltere Kupası ikinci tur, ikinci ayak oynanıyor. Umarım iyi bir teklif gelecek ya. Hiç olmadı yani, milli takım var. Evet, Middlesbrough'dan tekrar bir teklif geldi. Bakalım ilerleme kat edebilmiş mi Middlesbrough? Yok, aynı galiba. Yani kaydetmişse de pek fark etmemiş. Evet. Bir türlü yeni bir takım bulamadık kardeşim ya. Of. Bololololo troll. Burnley sonuncu ve bana istek yolluyor. Bu kadar kötü müyüm ben ya? Yapmayın kardeşim. Evet, Nijerya işte dediğim gibi Oğuz'dan düzenleme. Şimdi kadromuzu yapalım. Nijerya zaten yo, yo. Nijerya'nın kadrosu çok iyi bir kadrosu yok gerçekte. İşte Yobo. Yobo bek mi lan? Ayı. Neyse. Hiç fark etmez. Guard kırk dört kırk dört iki oyuncusu var. Orta saha Uche, Vahap, Laval ve Vologlu. Şimdi Uche, Laval şu şekilde. İki adet de forvet. Forvetleri en iyi. Tabi. Kanu da şöyle oynasın. İki forvet, iki orta, iki orta saha, guard, bek, kaleci. Okey. Ama forvetlerde daha iyi bir forveti yok. İyi ayarlamışız kafadan. Aynen Uche. Aynen. Orta.
Dengeli ve ağır baskı. Maçı başlar diyelim. Nijerya hani? Nerede bizim maç? Heh. Arjantin'le zor bir maç yapıyoruz diyebiliriz. Evet, sıfır sıfır. Bitecek gibi aynen. sıfır sıfır bitti. Ee, şimdi de Yunanistan'la bir karşılaşmamız var. Ve Samaras'ın golüyle bir sıfır öne geçmiş bulunmaktalar. Ee, ileri. İleri. Şöyle. Evet, penaltı kazandılar. Evet, burada da başarısızlık bir milli takım kariyerimiz oldu. Çok iyi. Evet. Oh vallahi. Oh vallahi. Tüm ileri. Ağır, hadi başla. Hop, ne ol? Ya <laughs> de forvet niye şey yapıyor ya? Of. Sıçarlar. Maça devam et. Şöyle bakalım kaç dakika olmuş. Birazdan bitireceğim zaten videoyu. İyi de dakika olmuş. Evet, bir sıfır öndeyiz. Yes. Oh yeah. Harikayız bebeğim. İlerle. Çok güzel be. Fikstürler. Fikstürler. Grup A. Biz grup neydeyiz? Grup B. Evet, grup B'de ikinciyiz. Çok iyi. Evet arkadaşlar, bu bölümlükte bu kadar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Esen kalın diyorum. Hemen bunun arkasından çekeceğim.